Bugün Erzurum Sultan Sekisi'nde çığ düştü. Çığ, judo milli takımının izinsiz olarak antrenman yaptığı sırada düştü. Kar kütlesi altında kalan milli sporcu Emre Yazgan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Kurtulduk. Dört kişi karın altında kalmıştı.
Judo Milli Takımı Erzurum yüksek irtifada kamp yapıyordu. Sultan Sekisi mevkiinde antrenman yapan takım dik mevkide çığa yakalandı. Kar kütlesi altında kalan on altı yaşındaki milli sporcu hayatını kaybetti. Çığ olayının ardından bölgeye AFAD, UMKE, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Bölgede ikinci bir çığ riskine karşı güvenlik tedbirleri alındı. Çığ düşmesi sonucu kar altında kalan sporculardan on altı yaşındaki Emre Yazgan'ın durumu ciddiyetini koruyordu. Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde tedaviye alınan milli sporcu burada yaşamını yitirdi. Çığ sonucunda üç kişi de yaralandı.
Şehir hastanemizde üç tane sporcumuz müşahede altına alınmıştı. Onların e, sağlık durumları gayet iyiydi. Herhangi bir sıkıntıları yoktu. E, Başhekimimizin verdiği bilgiye göre akşama kadar da müşahede altında tutulduktan sonra e, taburcu edilecekleri yönünde bilgi edindim. E, ardından üniversite hastanesine geçtim. Orada e, Emre Yazgan kardeşimiz, sporcumuzun e, yoğun bakımda e, tedavi gördüğünü, doktorlarımızın bütün tıbbi imkanları kullandıklarına dair bilgi aldım doktorlarından. E, fakat e, şu an itibariyle saat on dört otuz itibariyle Emre Yazgan kardeşimizin Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu, vefat ettiğini maalesef üzülerek sizlerle paylaşmak durumundayım.
Çığdan yaralı kurtulan sporcular olayı anlattı.
on üç kişi çıkıyorduk oraya. üç kişi en üstteydi. iki kişi de bizim bir beş metre falan gerimizdeydi. Biz çatladığını ben ve üç arkadaşım gördüm. Hatta durumu en kötü olan benim yanımdaydı hemen. Biz, biz bayağı bir dört yüz beş yüz metre falan aşağı sürüklendik ya. Şu an iyiyiz ya. İyi bakıyorlar bize. Allah'a şükür iyiyiz.
Beş kişi daha doğru tırmanıyorduk. Ondan sonra zaten kar biraz sertti, yani sertleşmeye başlamıştı. Biz önden gidiyorduk. Diğer arkadaşlar da arkamızdaydı. İşte Aliler ön taraftaydı. Biz de onların beş on metre arkasındaydık. Tek tek çıkıyorduk, yani bir yol açılıyorduk. Ondan sonra ama bayağı uzaklaştık yerden. Yani e, zemine bayağı vardı. Zaten kar, kar da sertleşmişti. En son bayağı bir çıktık. Onlar yukarıdan bir bağırış geldi. Yani zaten bildiğin oradaki bütün karlar aşağı doğru geldi. Ben sırtımı döndüm. Benim aşağımda da varlardı işte. Onlara doğru seslendim. Onlar duyana kadar bizi bayağı yani dört yüz beş yüz metre sürükledi aşağı kadar.